Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Allah Antakya'dayız Allah. Sallanan köprüdeyiz Allah. Tamam, düzgün düzgün gidelim. <laughs> Anne. Zera yavaş. Lan teyze yapma. Teyze yapma. <laughs> Teyze. Gidiyorum arkadaşlar, teyzem vardı, salladı orayı. Ya koş koş. Arif orada. Lan sallamayın lan. Zera video çekiyor.
Çok korkunç arkadaşlar.
Arkadaşa bak. Ay. Kaç yıllık bir şeydir kesin bu. Ters ev var orada. Zipline var. Salıncak var. Oha. Vlog arkadaşlar, vlogdayız şu an. Çok korkunç. <laughs> Video çekiyorum. Gel diyor, gel. Kim? Geliyoruz, gidiyoruz, geri gidiyoruz. Geri gidiyoruz lan, durun.
Şuradan geri dur.
Çınar sallayan var ya ölür.
Ya nasıl geçeceğiz ya? Çok korkuyorum. Hadi biz üç tane koşacağız. Koşa koşa geçeceğiz, tamam mı?
Tamam. Çok güzeldi arkadaşlar. Bay bay.